Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kızlarımla birlikte halamıza, yani kızlarımın halasına gidiyoruz yani. Arkadaşlar kızlarım birazcık heyecanlı. Evet anne ya, ben bayağı heyecanlıyım. Burada ay, çok tatlı uyuyor şu an arkadaşlar. Onu rahatsız etmeyelim. Ben de buradayım, görüyorsunuz ki. Anne ya, uyandırdın beni. Evet arkadaşlar, burada da görüyorsunuz ki Noel Baba'nın şapkası birazcık bize şüphelenmiş ve sinirlenmiş. Evet arkadaşlar, halamızı, yani kızlarımın halasına gidiyoruz. O zaman çok heyecanlıyım. Arkadaşlar kızlarımın halası. Arkadaşlar bizim kardeşim videoyu önce ben söyleyeyim. Arkadaşlar benim halamız çok pembeymiş. Yani pembe rengi çok severmiş. Evet arkadaşlar, bizim halamız pembe rengi çok seviyor. O yüzden ah, halamızı biz çok seviyoruz. Halamız pembe rengi seviyor. Ben morla siyahı seviyorum. Pembeyi de birazcık seviyorum. Ben de ee, pembeyle beyazı çok seviyorum. Arkadaşlar ben de zaten biliyorsunuz siyahla kırmızıyı çok severim. Evet kızım, gel bakalım. Anne! Kızım bugün de tek sen taşımadım ya, bir şey olmaz. Öf, hep beni taşı. Tamam, hadi gidiyoruz. Halamın evi nasıl bir şey? Ben onu çok merak ediyorum. Sanki ben merak etmiyorum. Ay. Sen sormadım ki. Hadi beş dakikada tartışmaya başladınız. Halanız da yakında bize gelecek ama çok bazı yerlere gitmeyi sevmez. O zaman kıza biniyoruz. Hadi bakalım küçükler. Ben de binelim. Hadi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Ay anne, beni bekle. Dın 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 dın. Jingle bell, jingle bell, jingle all bell. Pembe ev. Arkadaşlar o kadar pembe ki pembeyle çizmem lazım. Evimiz burası. Of ya. İçeceğimi de koyayım bari. Of. Ha.
Hmm. Ay bu ne ya? Of alarm. Yine alarm. Of. Boyum da uzamış ha. Eskiden şu kadardım arkadaşlar. Şurada da göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada resimler var. Eskiden küçücüktüm. Benim modelim böyle. Kafamda da küçücük bir tavşik var. Elimi yüzümü yıkayayım bari. Saçımı biraz tarayayım. Noel'i kutladım ben çoktan. He. Aynadan da ne kadar güzelim. Arkadaşlar bu oyunu isterseniz yükleyebilirsiniz. Aynada bile yansımam. Çok güzel. Hmm, dişlerimi fırçalayayım bari. Macunu da sürelim. Tamam. Şimdi bunları kapatabiliriz. Birazcık yüzümü kurulayabilirim. Çünkü yüzümü yıkadım. He. Tamam. Şimdi ağzımı çalkalayayım birazcık. Su doldurayım. Şimdi. Pü pü. Iy. Neyse. Arkadaşlar tuvaletimi yapacağım. Bakmayın. La la la. La la la. La la la. O zaman. Miau. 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 Of ya. Kızım hadi gelin. Geldik anne. Üşümeyin siz, gelin bakalım. Aa çok tatlı kedi. Evet haklısın kardeşim. Yiyeyim ben seni. Çok tatlıymış. Hadi gidelim. Of ya dondum ben. Anne üşüyorum. Kızım sabret bir. Kapı da açıkmış. Neyse. Bekleyelim halanı gelsin. La la la. Hı hı hı. Tamam. Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdım bile pembe. Sifon da çekelim. Sifon da çekelim. Heh. Ay, parfümsüz ben hiç yokum. Ha. Ah, tamam. Çok güzelim. Şimdi milkshake'imi alayım. Bir yudum içsem.
Oh. Çalış sen de ya biraz. Neyse çalışma, çok ses çıkarıyorsun. Hmm, birazcık oturayım bari. Keyfime bakayım. Aa, bugün bize şeyler gelecekti, adını unuttum. Neyse. Ay tatlım, sizi beklettiğim için özür dilerim. Asıl ben yani özür dilerim de kapıyı açık bırakmışsın. Yok yok bir şey olmaz. Ay çok tatlı. Hayır nasılsın? Sen ne kadar tatlısın. Sen de çok tatlısın. Hihihi. Yemek yedirelim mi? Aynen olur, gelin oturalım. Aslında benim odam orada ama bazen burada uyuyorum, bazen orada. Misafir odası da var. Ben bir günlük orada uyudum. No no. Ben bu yaya oturacağım. Ya öf ya. Sen oturdun. Çünkü orası benim yerim. Böyle oturabilirsiniz. Tatlım, yemeği hazırlayayım mı beraber? Olur. Çocuklar oraya oturmak istiyorsanız da oturabilirsiniz. Çok kedi ses geliyor. Ya bir şey olmaz ya. Miyav. Miyav. Tamam. Şimdi ben milkshake'imi koyayım. Tamam tatlım, ben de yemek yapayım. Şimdi bunları çekelim. Bunu koyar mısın? Ya niye yere attın? Şimdilik burada kalsın. Biraz odun yakalım. Aynen. Aa, odunlarımızı da koyduk. Tamam. Ben şunları da alayım da. Şimdiye bakalım. Meyve tabağı nerede kalsın? Senin niye her şeyin böyle bu kadar dağınık? Soslar burada kalacak. Süt ürünleri bozulmasın diye buraya koyalım. Etler burada kalsın. Sütler bozulur diye. Etleri buraya koyalım. Süt, dondurma burada kalsın. Tamam. Şimdi ne yapalım? Tamam. Bu bardağı da koyduğumuz mu işimiz bitti. Şimdi yemekleri hazırlayalım. Hı. Ay ben milkshake'imi koyayım. Hala sen nasılsın? İyiyim, nasıl olayım? Yakında oturun öyle yiyeceğiz. Şöyle gizli yerimi de açayım. Ay sen niye buraya geldin? Ya ben zaten burada durmak istemezdim.
Benim kedim sizde kalmış da. Ben şu kediye bir alayım. Teşekkürler. O nasıl bir şeydi neyse. Hmm. İki tane daha var. Tamam, bunları da alalım. Tamam. Şimdi burayı geri kapatalım. <laughs> Şöyle. Hadi bakalım çocuklar. Herkes gelsin. Hala senin gizli yerin mi vardı? Vardı işte. Bir şey olmaz, boş ver. Hadi oturun. Ben hangi ya? Sen buya güzel mor kalpli. Ben o zaman bu yayı alayım. Bu yaşını beğendim. Ya bir dakika. Heh. Çok güzel. Tamam. Burayı da buna koyalım. Koyalım bunları. Tatlım çok bir yemek koyma. Benim çok yemeğim yok zaten, koymayı düşünmüyorum. Yumurta yapsana sen. Ben tabakları tutarım. Sen yumurta yap, ben çünkü yemek yapmayı beceremiyorum. Of ya, şöminenin sesi de çok geliyor da pardon. Yok yok ya, bir şey olmaz. Şimdi biz e, ne koyacağız? Çocuklara bunu yapalım. Oo evet, güzel olabilir. Bir yerine de fıstıklı. Severler. Ben bunları götüreyim çocuklara. Çocuklar hadi bakalım. Fıstıklı falan kim ister? Ben fıstıklı isteyim. Benim anne zaten sen beni biliyorsun. Ben böyle seviyorum. Tabak mı bir yere düştü acaba? Da bakıyorum. Ver şunu tatlım. Şöyle. Oo mis gibi. Biz de yumurta yeriz artık. Şimdi nerede tava? Heh. Kaynıyor. Oo. Yumurtayı koyalım. Sen ne yiyeceksin? Ben sandviç yapacağım kendime. Eti keselim.
Yumurta. Ve bunları çok seviyorum. Tamam, benimki de pişerse. Tamam, bunu koyalım. Artık bence pişti. Tamam, hadi biz yemekleri yiyelim. Aynen öyle. Kahve falan dolduralım mı? Yok, gerek yok ya. Şimdi on saat uğraşmayalım. Ben kahve sevmiyorum ki zaten. Ben şurada yiyeceğim yemeğimi. Zaten benimkime tabak gerek yok. Hmm. Ee, of, çok güzel olmuş. Kim yaptı bunu? Anne eline sağlık. Çok güzel yapmışsın. Yalnız halana da teşekkür et. Çünkü benim de burada emeğim var tatlım. Tamam mı? Evet, halan doğru söylüyor. Burada onun da emeği var. Hmm. Ay şunu da yiyeyim bari. Çok güzelmiş. Aynen tatlım, ben de bayıldım zaten. Şunu yiyeyim artık. Hmm, fıstıklıya bayılırım. Kızım beğendin mi? Evet anne, yavaşça yiyorum ki boğazımda kaymasın. Hmm, çok güzel. Yerim.